Herkese merhaba arkadaşlar. Hepinize günaydın. Bugün Hazel'la bir gün vlog çekiyorum. Yani Hazel'la geçirdiğim bir günü çekiyorum. Şimdi Hazel'la ikimiz de daha yeni uyandık. Hazel'ın dünden kalma böyle e, pijamaları var. Şimdi onları değiştireceğim. Daha sonra da yemek yedireceğim. İki seçenek arasında kaldım. Birincisi bu. İkincisi de bu. Yani normalde bunu giydirirdim ama bugün hava çok sıcak. Yani yağmur yağacak da mı, bastırıyor mu diye düşünüyorum ama havada öyle yani e, kara bulutlar vesaire de yok. Bu yüzden yani şu anlık bunu giydirebilirim. Zaten altına çorap vesaire de giydireceğim. Şimdi bu şekilde bir kombin yaptım. Bunları giydirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Hazel'ın üzerine giydirdim. Hazel'ın ağlamasından acıktığını görüyorum. Şimdi ona biraz süt vereceğim. Biberon da burada. Bu arada bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Ben bu biberonun ucunu hiç sevmedim. Yani ucuna bakarak da almadım açıkçası. Ama yani bebek bunu e, hani e, içine çekince geliyormuş süt. Ben süt koyunca hiçbir şekilde böyle hani şey yaptığımda gelmiyor süt. Hani inmiyor. Hatta iğneli kürdanla vesaire delmeye çalıştık ama çok az, yani çok az oldu. Ee, bu yüzden bir daha oradan biberon almayacağım. Hatta yani bugün yine çıkmayı düşünüyorum. Ki yani yeni bir biberona ihtiyacı var Hazel'ın. Ama bu da yani güzel, şu an ideal. Hani öyle kullanılmayacak bir biberon değil. Bu da gayet güzel ama dediğim gibi burası biraz beni zorluyor. Hazel bu peluş çok seviyor. Şimdi biraz oyun vakti. Bunu Hazel'a vereceğim. Bir yarım saat oynadıktan sonra zaten uyku saati gelecek Hazel'ın. Yavaş yavaş saat on iki buçuğa yaklaşıyor zaten. Bu şekilde şimdi Hazel'la gidecek, biraz oynasınlar. Hazel'ın sıcak sütü hazır. Biraz az koydum çünkü sabahları pek iştahı olmuyor Hazel'ın. Yani e, yetmiş beşe kadar koydum. Hatta yetmiş beş bile değil. yetmiş dört yetmiş üç civarı. Zaman içime vakti. Bugün hangi önlüğünü alsam diye düşünüyorum. Galiba gökkuşağı alacağım çünkü uzun zamandan beri bunu Hazel'a takmıyordum. Hep bu ikisi. Özellikle unicorn olanı çok takıyordum. Bu sefer de gökkuşağı olsun.
Şimdi biraz gazını çıkartacağım arkadaşlar. Bu yüzden önlüğünü çıkartıyorum. Merhaba arkadaşlar. Şimdi eve geldim. Ee, en son videoyu nerede bırakmıştım? Hazel oyun oynuyordu. Bir yarım saat, bir saat oynadı. Daha sonrasında Hazel'ı uyuttum. Dışarı çıktım. Çünkü demiştim Hazel'a yeni bir biberon gerekli. Aldım ben de hazır çıkmışken. Şöyle. Eski biberonun aynısından çünkü ben kırmıştım eskisini. Bu şekilde. Ağzını taktım. Uyandığı zaman bu biberondan süt içireceğim ona. Şu an telefon odaklamıyor. Bu arada bir şey daha demem lazım. E, gittiğim yerde illa bunu almayacaktım. Yani ben e, plastik biberonları daha uygun görüyordum. Çünkü e, ben cam biberonu kırdım ki Hazel'la böyle elinden atarsa vesaire diye kırılır diye yani e, almak istemedim. Ama hem cam daha sağlıklı hem de yani kırılma riski olsa bile yani yenisini alma şansım var. Orada plastik on liraya görmüştüm yine aynı fiyatta.
E, ama hani şu kısmı acayip oynuyordu. Böyle buralarında tutma yerleri vardı ama bu kısmı acayip oynuyordu ama bu hani şu kapağı sıkıştırdığınızda bu biberonda hiçbir şekilde oynama yok. Yani gayet güzel ve e, kaliteli bir biberon diyebilirim. Fiyatı da çok uygun. Zaten Hazel uyuyalı bir saat olmuştur. Ee, birazdan kalkar zaten, ağlayınca kaldıracağım onu vesaire. Sonra da sütünü içireceğim ama sütünü hazırlar mıyım bilmiyorum yani o uyanmadan önce. O şekilde o zaman Hazel uyandıktan sonra görüşürüz. Hazel. Hazel. Hazel ağladı arkadaşlar. Ben de onu yatağından aldım. Uyandı. Şimdi sütünü içireceğim. Süt içirmeden önce önlüğünü takalım. Hazel pek içmek istemedi arkadaşlar. Ben de zorlamadım çünkü e, sabah içirdikten sonra biraz daha içirdim yatmadan önce. Çünkü hala ağlıyordu. Yani bayağı içti. Öğlen içmemesi çok normal. Şimdi önlüğünü çıkartacağım. Biraz e, çizgi film izlesin. Kucağıma alıp biraz çizgi film izleyeceğiz. Bunu da koyayım. Ve e, üstünü değiştireceğim arkadaşlar. E, kıyafet seçeceğim şimdi.
Çok güzel oldu arkadaşlar Hazel. Ee, eldivenlerini çıkarttım çünkü ellerinin içi bayağı terlemişti. Şimdi oturma odasına gidip çizgi film izleyeceğiz ve şarkı dinleyeceğiz. Şimdi biraz şarkı dinleteceğim. Hazel'ın en sevdiği şarkı Baby Shark.
Daddy shark, doo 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 doo, daddy shark.
Let's see what's inside. Oh, my favorite treasure chest. Oh, over there!
Arkadaşlar Hazel konuşmaya başlayınca e, İngilizcesinin gelişmesi için e, bu şekilde İngilizce çizgi filmler izletiyorum.
The wrong chest! This one is yours! Oh, it's a shark!
Arkadaşlar şimdi e, televizyonumuzu izledik. Sadece yarım saat izliyoruz günde. E, çünkü e, yarım saatten fazlası Hazel için, yani gelişimi için pek de faydalı olmayabilir. E, çünkü göz sağlığı bozulabilir. Bu yüzden sadece yarım saat, hatta bazen on beş dakika. Bu şekilde bugün böyle bir video çekmek istedim. Hazel'la bir gün. Hazel'la bir gün boyunca ne yapıyorum gibisinden. Eğer daha fazla böyle videoların, vlogların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, eğer video fikirleriniz varsa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Fikirlerinizi çekeceğim. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.